Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl gizli dosyalarınıza ve başkalarının giremeyeceği şifreler nasıl koyulur onları göstereceğim. BK Mobile Games'e de hoş geldiniz. İlk olarak Google Play Store'dan app aynen bu şekilde bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben indirmiştim. Sonra bunu açacağız. İşte ben buna bile şifre koydum arkadaşlar. Girdim. Artık siz de gördünüz, bir şey olmaz. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Hemen buraya geldik zaten, gizlilik. İstediğiniz şeylere aynen ben de şu an gördüğünüz gibi kilitli. Bakın bu işaret olunca kilidi açık. Bunda kilitli. Yani böyle yeşil olanlar ben kilitli. Böyle olanlar işte kilidi, yani kilitsiz bunlar. Buraya girerken normal giriyorlar. Buraya girerken, bunlara girerken ise kapalı arkadaşlar. Kapalı arkadaşlar. İstediğiniz şeylere koru yani çok önemli değil arkadaşlar. Korudan da arkadaşlar işte istediğiniz şeyleri, yani işte ayarlar filan, ayarlar gibi bunu düşünebilirsiniz. Şurada da işte Gmail'iniz falan yazıyor. Aynen arkadaşlar. Başka bir şey diyeceğim bir şey yok. İşte Apple bu kadar yani çok kolay. Yani dakikanızı almaz arkadaşlar. Dakikanızı almaz. Arkadaşlar bundan hemen bir yarım saat sonra da bir tane daha video gelecektir. Video gelecektir. Neyle ilgili onu düşünmem lazım ama bilgi ya da oyun fark etmez yani. Ya da Instagram'da nasıl takip hilesi, onu da göstereceğim arkadaşlar. Rahat rahat olun. Çok kolay zaten, Instagram hilesini bilmeyen yoktur bence. Takip hilesi, takipçi hilesi. Kolay yani, bundan yarım saat sonra takipçi hilesini gösterebilirim arkadaşlar. Takipçi hilesini göstereyim aynen arkadaşlar. Bundan yarım saat sonra Instagram'da nasıl takipçi hilesi gösterilir onu göstereyim. Tamam arkadaşlar. Şu anlık bu kadar diyeyim. Yarım saat sonra görüşürüz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve önerilerinizi bulunmayı ve takip etmeyi unutmayın. YouTube'a girip YouTube'a da ben şifre koydum arkadaşlar. YouTube'a girip Aynen bu şekilde BK Mobile Games yazın arkadaşlar. Ve buradaki aynen en son yüklemem Clash Royale 1. bölüm 3. bölüm. Şimdi bunu yükleyeceğim. Buraya gelip abone olun arkadaşlar. Bana da bir katkı sağlamış olursunuz. Görüşmek üzere. Yarım saat sonra Instagram takipçi hilesiyle karşınızdayım.